Merhaba arkadaşlar, bugün özellikle Selman'la beraber buna lan. Ya dur, vurma vurma vurma, öleceğim öleceğim. Selman'la beraber bir parkur daha oynayacağız. Hanımda Mert var ama onun o oynayamıyor. Abi vurma vurma, tamam abi. Abi şunların üz, üz, üzerinden gideceğim. Adam buraya demiş.
Nereye gideceğiz?
Gel abi.
Arkadaşlar bu arada ben buradayım ama.
Huh. Huh. Hayır. <laughs> Düştüm.
Ben gittim.
Vallahi.
Vallahi billahi.
Dur abi ya abi. Bekle beni lan.
Allah Allah. Ramazan oradan geçme. Yanında bomboş yer var.
Hayır abi. Mecburen parkı bitirmek zorunda. Oo düşüyordum lan.
Geç.
Oğlum bak adam var. Ono.
Ha üçten geçtim.
Opa. <gasps> Oğlum direkt yandım. Sen mi vurdun bana Selman?
Hayır oğlum o, ay sen o merdivenlerden çıkman lazım. Sen merdivenlerden çıkmadın.
Ne yapıyorsun oğlum sen Selman?
Et topluyorum.
E, et topluyor.
Bekle.
Hayır. Öldüm belki de. Oğlum ben de şuraları yapmıyorum ama arkadaşlar niye diye sorarsanız bay bay. Niye diye sorarsanız da arkadaşlar çünkü oraları yaptık, çık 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 çık. Ölme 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 ölme. Ölme lan. Aha ne oluyor lan? Daha ölmüyor benimki.
Ama çok çok.
Benimki ölmüyor. Ölmüyor benimki.
Abi benimki de ölmüyor.
Çünkü sizde zombi açık değil ya, hız, canınız hızlı doluyor.
<laughs>
Birazdan biter.
Bitmiyor benimki. Tersine çoğalıyor. Ölelim abi, ölelim yani.
Yani.
Yarım saatte burada. <laughs> Yazık o yukarıda yanarak gidiyor.
<laughs> Yana yana gidiyor.
Yanarım. <laughs>
Lan hala yanıyor lan ben.
Hop. Hop. Aa, şuraya geçemiyorum. Delireceğim ya.
Ben geçmedim ama.
<laughs> şey şey de düştü.
Selman.
Selman da düştü.
Hadi görüşürüz. Bak şimdi bir dakika.
Vurma bana. Abi, <laughs> abi niye düşüyorum ben? Geçemiyorum ya. Selman, Selman, ulan Selman. Sen be bekle, geliyorum. Abi ya geçemiyorum.
Ben hep aynı yerde.
Hop. Geçtim geçtim, geçtim ben.
Selman abi.
Oha yuh.
Beni bekle abi.
Hadi.
Abi
Diğer parkuru geçmedim bak. Geçmeyeceğim, seni bekleyeceğim.
bu ne lan? Ha geçiyorum lan.
Hadi Ramazan. <laughs>
Abi dur, videoya bastım. Buraya videoya bastım. Aha.
İğneyi atacağım.
Hoppa.
İğneyi yaktıracağım.
<gasps>
Aslında buraya geçemeyeceğim galiba. İğneyi atacağım galiba.
Gel.
Ramazan ben geçeyim mi izin verirse?
Ramazan niye orada geçiyorsun?
Abi boş geçemem ki. Geçemiyorum bari.
Abi baba abi bana ne?
Öleyim de.
Düzgün yap lan parkuru.
Ana. Buradan geçeyim bari. <laughs> Böyle geçiyordum. Dur abi.
Ben geri parkur yapacağım.
Abi ben oraya ge- geçemiyorum abi.
Ben geri
Ramazan abi izin versin ben geçebilir miyim?
Sonra yaşlı.
Sen orada geçme. Sen parkur yap.
Düştük.
Evet abi.
Hayır.
Lan parkur yap.
Abi ya. Ay ya ya. Ay ya. Yapma şunu yeter artık ya.
Parkur yap. Parkur.
Abi yürü git ya.
Parkur yap.
Abi ben, Ramazan ben bunu yaparım.
Abi yürü git. Tamam tamam yapacağım yapacağım abi tamam. Yapacağım yapacağım ya. Abi şu parkur haritaları amma ko-
Arkandan geleceğim. Hadi.
Allah belanı versin.
Hadi. Bak başla başla birlikte.
Mert oyun geberdi. Dur abi bir, bir kez deneyeceğim.
Ay şey şey bastım. Şunlara bastım.
Ne Allah aman aman.
Ben bir daha çıkıyorum Ramazan görüşürüz.
Hani ni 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 ya.
Hoppa.
Hop.
Hoppa. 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 Helal hop.
Hoppa. Hoppa.
Hoppa.
Ya nasıl ölüyor ya?
Abi Ramazan ben geçeyim mi abi istersen?
Abi.
Oba oba.
Al al lan geç bakalım Mir.
Hadi geç, ben bir daha geçtim.
Abi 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 ben iyiydi valla. Söyleyeyim iyi değilim abi. Biraz kendimi geliştirirsem.
Ben üç kere çıktım lan. Şey anam biliyorum.
Ha öldü daha.
Kaç kaç. Hadi.
Oğlum Mert daha
Ben iki kere çıktım lan.
Arkadaşlar şu anda ben oynuyorum.
Söyle söyle.
Hoppa. Ne?
Selman döverim bak.
Hoppa. Hoppa. Bismillah. Aa, yanmadım. Ölmedim.
Oyun dondu. Tamam.
Hop. Ana ana.
Mert daha benim yeri gelmiyor. Ne bak.
Vazgeçtim abi.
Anala diyor ya.
Vazgeçtim.
Oh, kaç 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 kaç. Aa, tamam gel.
Vurma abi sakın. Vurursan videoyu bitiririm valla.
Kaçacağım seni gel. Ee, gitme. Dur orada kal, orada kal, bekle. Gitme, bekle.
Allah Allah. Hadi geçerim. Haydi geçerim.
Hadi lan bir geç ya, bir geçemedin hadi.
Vallahi. Abi abi son yerde yandım. Saymıyorum abi. Abi ben o parkur. Neyse abi deneyeceğim abi bir daha.
Hop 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 hop. Ben bir daha geçtim hadi.
Yalnız abi video çok kötü uzayacak söyleyeyim mi?
Ben bir daha geçtim hadi. O ben üç kere.
Neyse.
Boş geç boş geç. <laughs> Burayı.
Ya, neyse bizim izleyenler beğenir.
Hop.
İnşallah. Abi bak vurma abi. Geçemedim zaten. Ne yapıyorsun?
Parkura git lan. Geç lan parkura git. Atarım seni orada.
Size aslında çocuk rezil oldu.
Ne yapıyorsun? İyi sağ ol.
Sağ ol öyle.
Vurma. Adam yandan kolay yerden. Mert yerine duramıyor. Sen bana dibe gel alamıyorum.
Aa bir daha geçtim.
Kardeşimi yemeyecekler. Oğlum bu parkur videoları çok kötü komik ya.
Arkadaşlar çok fazla elini karıştırdı.
Mert'in tamamını getirin ha.
elli like isteriz.
Tövbe estağfurullah, hala yine geliyor.
Ramazan neredesin sen?
Geliyorum ben.
Ben gidiyorum ya.
Allah.
Oha!
Sen yandan gel.
Adam hala yanına geçiyor.
Ay, gülmekten. Bak şakal. Dur daha bekle.
Sen de git.
Bu ne lan parkur? Amma küçükmüşler.
Sen de git.
<laughs> Olmazsa ben de geçeceğim yanına. <laughs> Hadi bay bay. <laughs> Parkurun ağzına ettik oğlum.
Oha.
Oralar çok kolay.
Allah kolay.
Yalan yalan. Yalan söyledim.
Yalan dünya.
Ne diyorsun oğlum?
Benim aklıma geldi.
<laughs> Zaten şey geliyor ben.
Hadi bu sefer ben geçeceğim.
Tövbe tövbe.
Lan.
Yandan geçmeyeceğim. Adam gibi geçeceğim. Sen niye geçiyorsun lan?
Çiki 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 çiki.
Anam düştüm lan Allah belanı.
Pek.
Abi.
Dövmeye geleceksin. Hadi git. Allahu Ekber.
Abi yanına geç, yanına geç.
Allah.
Bence de en mantıklısı. <laughs> Bye bye. Ana burası ora.
Abi yandan geç.
Beni bekle lan. Ramazan beni bekle dur.
Hop abi ben
Yanarak geç adam.
yanarak geç.
Adam.
Burası Rembik. <laughs> Bir de bir de son yanıyor musun? <laughs>
Hayır. Şey.
Ramazan bak. Ramazan ben köşede kaldım.
Şeyler aç. Zombiler aç. Zombiler aç.
Abi ben abi bitirdim parkuru.
Ramazan.
Ah, pişmiş domuz.
<laughs> Ben de et var.
Ramazan.
Domuz yandı. <laughs> Selam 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 selam.
<laughs>
Selam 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 selam.
Hayır abi zombiler şurada savaşın pigmenlerle.
Ha dur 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 dur. Abi git.
Allahu Ekber.
Sen, sana on dakika durun.
Bekle sen Allah.
Tamam bir dakika dur. Vallahi bir şey yapmadım.
Abi bir dur. Optimus.
Abi şş, şş. En son
Ben ultiyi açtım abi dur.
Full aç, full aç, full full full.
en son parkurda
Full mü açayım?
Full. Sen pigmenden çok çıksın.
Ge geç abi. Hazırlan Mert. Şimdi Mert temiz.
Tamam.
gittik.
Ha çıktılar.
Aha. Buna lan burada bir sürü do domuz çıkıyor ya.
Ha domuz domuz çıkıyor.
Mert senin beynine tüküreyim ha.
Ay pigmen sandım abi, ne yapıyorsun?
Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Vurma. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Tam elli like isteriz.
Yuh artık daha öyle bir abonemiz yok. Neyse arkadaşlar like atmayı ve abone, ol abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.